Merhaba arkadaşlar. Bir tane e, <clears throat> benim yorumdan bir kişi geldi. Evet, şu an video çekiyorum. Yani ona ben yorumlarda söylemiştim. İşte şu koda gel falan filan. Şükür gelebildin. Gel çak çak. Çakalım hadi. Çak. <laughs> Gel gel hadi. Ha. O, o, ne oldu lan? He, şey mi istiyorsun sen? Ne istiyorsun ne? Hula hoop. Evet, şu an nereye gittiğini takip ediyorum. Çünkü neden olmuş? He, şey mi kıracak? He. Şey kır, kıracağım mı buna? Aldı bile. Abu. Reklam çıktı. E bu kaldı. Neyse neyse neyse. <laughs> Bu az kötü. Evet. Bak bebekler çok sap. Nasıl biliyor musun? Fokus fokus yaptı. Böyle bir şey inanamıyorum. Burada da bir tanesinin yırt, yırtılıyor bu arada. Bir tanesinin patçı yırtılıyor. Konuş ben ayı diyor. Burada zart pırt diyor. Niye peki bebekler osuruyor? Yaptı. Evet. Bakalım yorumdaki ne diyor? Ben o tepkileri girin. Kabul. Ne yapacak acaba? Şey mi hani bug, bug mı yapacak? Astra Tapınağı mı da <gasps> reklam girdi, reklam girdi. Tabi neden olmasın? Reklam girer. Reklam ne? Ne ne ne? Oğlum ne oluyor oğlum? Git lan. Ne diyor oğlum reklamını? Öyle bir reklam mı olur? Gel, gelin. Ne oluyor? Ben de bileyim mi? Ne oldu? Hayır. Hayır, bug mı yapacak? He, yok. Çünkü bug'ı yapsaydı yer altına hoş geldin. Nasıl düştün? Onu yapacak. Hoppa. Ula hop. Nereye? Oraya gitti. Öyle gidilir mi? Hoppa. Evet geldik. İnternetim kötü la. O. Oh. Heh. Geldim tekrardan. Ey sen. Oh.
Evet. Şimdi Fatih Sultan Mehmet olacağım ben. Evet. Atla gemiye. Evet. Gel hadi. Of of, gemi nasıl gidiyor? Bak şimdi gölde yüzeceğiz. Timsah gölünde. Wow. Evet, yere çakıldık. Bunlar ver. Şey söyleyeceğim ben. Saklambaç oynayalım mı? Ama tabii burada değil. Of. Fatih Sultan Mehmet Tokyo Drift. Aman aman Tokyo. Tokyo Drift. Evet şu an. Lan işte. Nereye? Gelecek misin? Herhalde gelmeyecek. Nereye gidiyorsun? Nereye? Opa. Göbek desteğiyle çıktım. Dın dın dın. Şu an deli gibi yağmur yağıyor. Ruhum sökülüm. Döveceğim lan seni. Hula hoop. De ben bunu trolleyecektim. Normalde böyle değil, başka e, işte şeyimle gelecektim. Başka skinle gelecektim. Ne diyor oğlum bu, ne diyor? Evet. Çöl tilkisi ne yapıyorsun? Oo! <laughs> Mega jump. Asra tapını. Oha! Nereye uçtum? Allahu Ekber. Bismillah. Nereye uçtum? Lan. <laughs> Lan nereye uçtum? <laughs> Nereye uçtum lan? Kız ne yaptın? <laughs> Oğlum uçtum lan. Oğlum Konya'ya uçtum. <laughs> Konya'ya uçtum oğlum. Lan oğlum. Ya <laughs> bu ne oğlum? Yeni bak keşfedildi. Oğlum. Oğlum. Nasıl oldu? Dur dur. Nasıl oldu? Bak ben indirecektim tamam mı? Ben ben Konya'yı uçtum. <laughs> Oğlum Konya'ya niye uçuruyorsun? Şu an bak ben piramitteydim. Geldim ta göle kadar. Ya kız ya, Allah senin cezanı vermesin. Oğlum ama çok komikti he. Bu arada alınma. Ya söylediklerime bakma. <laughs> Oğlum beni Konya'ya uçurdu.
Oğlum Konya'ya Oğlum ben bile şok oldum lan. Ben bile şok oldum. Göklerde kartal gibiydim. Şimdi kızın yanına gidiyoruz. Şey yapacağım. Sinirli emoji. Hmm. Gel gel. Beni uçurdu şöyle fiu diye. Uçurdun ha? Harbiden uçurdun. Gel gel alınma. Uçtun bu arada sen. Ha, dediklerimi nasıl anlıyor? Canlı yayın değil bu. Kız beni anlıyor. <laughs> He, buraya gitmeyi istiyor. Tamam ben biliyorum. Ya da çarptı direkt. Oğlum kız beni az, az önce nasıl Konya'ya uçurdu lan? Ben bile şok oldum lan. Ulan gemi. Oğlum çok iyi uçuyor. <laughs> Oğlum çok çok güzel uçmadım mı ben? Bak göklerde kartal gibiydim. <laughs> Oğlum bak. Daha izleyince gülebilirdim. Çok komik lan. <laughs> Oğlum ya. Niye ben tavuk gibi gülerim? Git arı git. Pislik arı. Öldürdüm hadi. Dur bir daha yapacağım, olacak mı lan? Oğlum bu arada o nasıl olduysa abartmıyorum lan. Çok komik. Astral tapınak girdim. Tamam hadi girdim. Ama oğlum kız beni öyle nasıl uçurdu lan? Ya yeter yeter yeter. Oo, ne diyor oğlum, git lan, sapık var. Bu reklamların ben oğlum tövbe. Milyon kere tövbe. Kız gitmiştir bile. Oo. Kız şu an al. Ana park partisine ayrılmış. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.